Herkese merhaba. Bugün birlikte magnolia kreması pişiriyoruz. Malzemelerimiz 5 yumurta, 250 gram şeker, 150 gram buğday nişastası, 1 paket vanilya ve 1 litre süt. Süt dışında diğer malzemeleri karıştırma kabına koyup iyice karıştırıyoruz. Ardından 1 litre sütü tencereye koyup kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başlarken yumurta kesilmemesi için sütten az az yumurtalı karışıma ekliyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Bütün karışımı tencereye sütün içine ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Sakın bırakmayın, altı tutmasın. Ben sizin kaynama aşamasını görmeniz için karıştırmayı bıraktım. Mutlaka kısık ateşte kaynamasını bekleyin, yoksa yumurta kesilecektir. Kaynadıktan sonra kısık ateşte 2-3 dakika daha karıştırın ve kremayı tencereden başka bir karıştırma kabına alın. Soğuması için mikserde çırpacağız. Siz ağzı dar bir karıştırma kabını tercih edebilirsiniz. Mikserle çırpmadan önce magnolia kremamızın daha lezzetli, daha parlak olması için 100 gram tereyağı ekleyin. Yumuşatmak için 100 gram krema ve elinizde varsa lezzetini katlamak için 100 gram beyaz çikolata ekleyebilirsiniz. Ve soğuyana kadar çırpıyoruz. Kremamız soğuyup ipeksi bir kıvam alana dek mikserle karıştıralım ve sıkma torbamıza kremamızı dolduralım. Bu şekilde hava almadan buzdolabında bir hafta muhafaza edebilirsiniz. Ben misafirlerim için hazırladım ve ertesi gün süsledim. İster bardaklara, isterseniz de geniş bir sunum kasesinde sunabilirsiniz. Özel davetlerinizde tadından vazgeçemeyeceğiniz sofranızda şık ve lezzetli bir tatlınız olacaktır. Ben cici bebe ve muzla süsledim. Siz cici bebe yerine damak tadınıza uygun farklı bisküviler kullanabilirsiniz. İsterseniz de fındık, fıstıkla renklendirebilirsiniz damak tadınızı. Ayrıca çilek de çok yakışıyor. Ben muz bulabildim. Bu mevsimde çilek bulamadım. Ama siz mutlaka çilekle de deneyin. Geri dönüşlerinizi ve sorularınızı yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.